Siz canlarım, siz halkın önünde itibar aramayınız. Halk bugün iyi dediğine yarın kötü der. Aziz yoldaşlarım, sizler Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'ı duydunuz mu hiç? Duymuşsunuzdur belki de. Bir de bizden işitin inşallah. Bugün gönül Sa'd bin Muaz'ı anlatmayı umut eyledi. Rabbim dilimizin bağını çözsün. İnşallah kolaylaştırsın. Her biriniz Eshab-ı kiramdan bir numune bulmalısınız. Bir numune. Yani bir yıldız bulmalısınız. Bu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bize vasiyetidir. Hanımlar hanım hesaplardan bulacak, erkekler erkek hesaptan bulacak. Kendi karakterlik özelliğinize hangisi daha uygunsa bir rol model bulacaksınız. Ki gökteki yıldızlar gibidir onlar, kurtuluşa eresiniz. Hangisiniz diyor onlar tutunursanız, bunlardan birine. Onlar gökteki yıldızlar gibidir benim hesabım, kurtuluşa erersiniz. Allah Azze ve Celle Şanı Tevbe Suresi yüzüncü ayette de şöyle buyurur. Onlardan Allah razıdır, o ilklerden, onlara uyanlardan da razıdır. Muhacir ensardan bahsediyor. Onlar da Rablerinden razıdır. Gördünüz mü? Ayette teyit etti bizi. Yani demek ki bizim rol modelimiz Eshab-ı kiramdır. Eshab efendilerimizdir. Onlardan birini bulmalıyız. Bugün de paylaşımda beyan etmiştim. Ee, ben Mücahit'in adını aslında Musab koyacaktım. Sonra ketenpereye geldi, ne olduysa Muhammed Mücahit oldu. Ama niyetim onun adını Musab koymaktı. Onun hayatını bir güzel okuyun inşallah. Bir dahaki sohbetimizde inşallah nasip olursa Musab bin Ümeyr'i konuşuruz. Bugünkü sohbetin konusu da bu değildi ama nasibi müyesser böyle tevafuk eyledi. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a Medine-i Münevvere'de herkesin sevdiği, özellikle özellikle Yahudilerin, kitap ehillerinin çok sevdiği biri, bilge biriydi. Yani dönemin içinde akıl sahibi biriydi. Nasıl söyleyeyim size? İşte İlber Ortaylı gibi biri düşünün. Yani herkesin içinde sözü ileri geçiyor. Mantıklı bir adam, akıllı bir adam, çözüm üreten bir adam olarak düşünün. Herkes sayardı onu Medine'de. Oysa vereceği sözü de bilir, yönetimi de bilir, dinlere de hakim idi. Şeriatına da hakim idi. Yahudiler onu öve öve bitiremezlerdi. Her mesele onda çözülürdü. Ben ona sürekli derim ki Medine-i Münevvere'nin Ebu Bekir'idir o. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a. Yani Mekke'nin, Mekke'de Ebu Bekir radıyallahu anh'a nasıl sıddık ise Medine'nin sıddıkı da Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'dır. Allah ona selam eylesin. Aziz yoldaşlar, bu güzel ilk Akabe biatına katılanlardandı. Yedi kişi.
İnşallah nasip olur. Giderseniz e, Mekke-i Mükerreme'ye görürsünüz. Yerleri de belirgindir zaten. O yerde böyle bir şey yapmışlar. Küçücük bir yer ama onun adına mı yapmışlar bilmiyorum. Şeytan taşlamaya giderken. Köşede bir yerdedir. İlk Akabe biatının olduğu yer orasıdır. Yani Mekke'nin içi değil, Mekke'nin dışına doğrudur. Bayağı dışında yani. İşte bilmesin Mekke ahalisi de gizli bir görüşme oldu. Yedi kişi geldiler. Bu yedi kişinin başında da o Sa'd bin Muaz radıyallahu anh var. Şöyle diyordu. Akıl sahibiydi, aklı nurlu idi. Söz verince kolay söz vermez, söz verince muhakkak yerine getirirdi. Dik duruşlu biriydi. Hani deriz ya, aklı selim, kalbi selim biri. Ve Akabe biatında <coughs> biat ederken Medine-i Münevvere eşrafın ileri gelen o yedi kişisine dedi ki bakın, siz Allah'ın Resulü'nü kabul ettikten sonra başınıza her ne gelirse gelsin, her ne musibet gelirse gelsin onu reddedemezsiniz. Onun ardında durmazsanız Allah'ın laneti dedi üzerinize olur. Bakın buna göre söz verin. Arap bütün kabileleri size düşman olacaklar. Aileleriniz size düşman olacaklar. Çünkü o neyi biliyordu? İsrailiyatı iyi biliyordu. Musa Aleyhisselam'ın başına ne gelmiş, Harun Aleyhisselam'ın başına ne gelmiş, kendinden önceki peygamberlerin, Efendimiz'den önceki peygamberlerin başına ne gelmiş çok iyi biliyordu. Sözünüzde duramazsanız Allah'ın laneti sizin üzerinizde olur. Eğer durmayacaksanız şimdiden Allah'ın Resulüne söz vermeyin. Başınızı şaşmayın. Onlar da dediler ki biz söz Allah Resulü ne bildiriyorsa onunlayız. O zaman dedi ben sizinleyim. Ben zaten dedi iman ettim. İlk iman edenlerden. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ay Allah Resulü, ay ne tatlı bir kelimedir bu ya. Allah'ın Resulü. Sen şurada Allah'ın Resulü otur. Kafanızda bir toparlayın. Kim geldi? Allah'ın Resulü geldi. Habercisi geldi. Değil mi ya? Acayip bir şeydir. Biz bazı sözleri söylerken muhtevasını kaybetmişiz. Haberimiz yok. Allah'ın Resulü. Oh. Dedi ki siz gidiniz, ben de size İslam'ı öğretecek, İslam'ın hukukunu öğretecek, daha şey ortada yok. İlk yıllar. Hicret ortada yok daha henüz. İlk hicret. İlk göç. İlk öğretmen. Kim? Musab bin Ümeyr radıyallahu anh. Onu gönderdi Medine'ye. O size İslam'ı anlatacak ve öğretecek demişti. Onu ayrı anlatırız. Şimdi Sa'd bin Muaz'a gelelim. İkisi birbirine çok bağlantılı olduğu için onu da oraya yerleştirdim yani. İyi anlayın diye, kopmasın diye bir dahaki sohbetten inşallah. Hepsi birbirine giriftir bunların.
E, Müslüman olduğunu ilan edince Sa'd bin Muaz radıyallahu anhüma ne dediler biliyor musunuz o ileri gelenler şeyler? Akıllı, zeki, o ona ne sorarsanız o doğru, adaletlidir. E, o onun hükmü yerindedir diyen o Yahudiler ne dediler? Bu delirmiş dediler. Kime? Sa'd bin Muaz radıyallahu anhüma. Sa'd bin Muaz en bilgesi. Medine'nin en bilgesi. Ne dedi bu? Ben Müslüman oldum dedi. Dediler sen nasıl Müslüman oluyorsun ya? Kardeşim hepiniz dedi son peygamberi beklemiyor musunuz dedi. Onlara hitaben. Siz Yahudiler dedi son peygamberi beklemiyor musunuz? Son bir peygamber gelecek. Herkese anlatmıyor musunuz dedi. Anlatıyor. İşte ben o peygamberi gördüm dedi ya. Bütün vasıfları aynen onda dedi. Siz neden iman etmiyorsunuz? Yok biz bekle, beklediğimiz o değil. Son peygamber başka yok, bir tane var dedi ya. Nasıl son yani başka hangisi olacak ki dedi. O İshak, e, İshak Aleyhisselam soyundan gelmedi. İsmail Aleyhisselam soyundan geldi. E dedi Allah size böyle bir şey bildirmiyor hangisinden geleceğine dair. Ve bu inatlarından dolayı reddediler Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a, kavmin delisi hükmünü vurdular. Dediler bu kavmin delisidir çocuklar. Şimdi ben bunu buradan alarak size de aynı şeyi hatırlatıyorum ve öğretiyorum. Rabbimin inayetiyle. Sizler bu kavmin delilerisiniz. Sizi doğru dürüst insanlar anlamayacaklar. Size itibar vermeyecekler. Yani sizi ciddiye de almayacaklar belki. Bu sizin için Eshab-ı kiramla yan yana olmaktır. Ümmetimin evveli mi, sonrası mı hayırlıdır bilinmez. Bir gün sevgili otururken hesabına şöyle diyordu. Ahir zamanın sıddıklar yüz sıddık gücündedir. Yüz sıddık sevabına dahildir. Efendim dediler, şu andaki sizin zamanınızdaki sıddıklara mı yüz, bulundukları zamandaki mi yüz? Hayır şu an dedi, şu an, şu an, şu an, şu an. Ben onun dediğini diyorum, o şüphesiz yalan söylemez. Peki ne bizi sıddık yapar? Sa'd bin Muaz gibi olmak bizi sıddık yapar. O ne diyorsa o doğrudur diyebilmek. Öyle diyordu bir yere giderlerken. Hangi harp hatırlamam bilmiyorum ama belki de Bedir. Bedir çok zorlu bir harpti. Çok çetin bir harpti Bedir. Hazırlıklı değillerdi çünkü yani. Kervanın önünü kesmeye giderken Allahu Teala emreyledi, düşmanın üstüne gittiler. Lebbeyka ya Resulallah. Bir anda sıkıntılar hasıl oldu. Dediler nasıl olacak, nasıl savaşacağız, edeceğiz derken bir hengameye endişe oluştu. Çünkü Mekke halkıyla savaşmak ciddi zor bir şey. <clears throat> Çünkü ekonomik olarak, güçlü olarak Mekke çok güçlü. Yani Mekke ciddi olarak çevre bölgelerde çok güçlü. Medine'yi dümdüz eder yani Mekke. Dediler şimdi biz e, Mekkelilerle mi savaşacağız? Bakın düşün, kervanı götüren, yani Ümmetin Muhammed'in o zaman mallarını almışlar, kervanlara doldurmuş götürüyorlar. Mallarını almak üzere önlerini keserseniz bir sıkıntı yok. Çünkü adam sizin malınızı almış. Bu uluslararası bir kaos oluşturmaz. Ama ve lakin onlar ordu toplamış geliyorlar. Onlarla savaştığınız zaman siz Mekke'ye harp ilan etmiş olursunuz.
Direkt aslanlar gibi gittiler. Eshab biraz zorlanmıştı. Bunu yaparken Sa'd bin Muaz radıyallahu anh aslanlar gibi ortaya çıktı. Aslan ya. Bir kişi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem derdi içeri girdiğinde ayağa kalkın. Bakın kendi içeri girse, içeri girse ayağa kalkmalarına çok müsaade etmezdi. Kalkanlara da pek bir şey demezdi. Oturunuz lütfen, rahatsız olmayınız derdi. Ama Sa'd bin Muaz radıyallahu anh kapıdan girince kalkın ayağa, içinizde büyüğünüz geliyor derdi. Bunu Ebu Bekir radıyallahu anh'a demezdi. Ömer radıyallahu anh'a demezdi. Ama Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a derdi. Çünkü Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a bütün halkın önündeki itibarını aldı. Allah'ın Resulü'nün ayaklarının altına serdi.
Hak.
Evet evet. Ya Resulallah dedi, sen şu deryaya girsen, şu denize. Ki o kadar mantık dışı inanıyorum sana yani. Aklımın mantığımın ötesinde inanıyorum sana. Sen şu deryaya girsen, şu denize gitsen, Medine'de deniz var arkadaşlar bu arada, yok değil. Gidenler görür, yakındır denizde. Sen dedi şu Medine'ye, şey, denize dedi girsen, biz ardınca geliriz ya Resulallah, sormayız dedi yani. Nereye gidiyorsun, ne yapacağız? Hiç sormayız. Biz senin ardından geleceğiz ya Resulallah dediler ve sözünde durdular. İşte o biliyordu ki mücadele esnasında kardeşlik hiç bozulmayacak. Yani düşman olduğu zaman, düşmanınız olduğu zaman siz kardeşsiniz. Bakın sizi yerliyorlar, yadırgıyorlar. Bu sizi bir araya getirmeli. Bizim hakkımızda biri bir şey söylüyor. Yürü. Bir kardeşinin adında bir şey söylüyor. Yürü. Sakın şey vermeyin, paya vermeyin. Bozmasınlar sizi. Onun varlığı sizi güçlü kılıyor. Bizim ne kadar düşmanımız varsa biz birbirimize o kadar düşkün oluruz. İnceliği anlayabildiniz mi? Bu sizi birbirinize dost eder. Ve bunu çok iyi biliyordu Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'a. Herhalde Hendek Harbi olsa gerek. Hendek Harbi'nin bitimiydi. Yanılmıyorsam son savaşta. Ondan sonra Mekke'nin fethi hasıl oldu. Artık onlar el çektiler yani yenilemeyeceğini anladılar. Allah-u Teala bir mucize gösterdi. Elini açtı, şurada da bir ok yarası vardı. Çok da derin bir yara değildi, şah damarına yakın, kabuk bağlamak üzereydi. Ve şöyle dua etmiştir. Resulullah da yanına gelmişti sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretine. Şöyle dedi. Allah'ım eğer bu savaş, bu savaş yani Arapların arasında, yani Mekke Medine'nin arasında son savaşsa ben tamamıyla e, Arabistan hakimiyetin devlet yapısını görmek istemiyorum ya Rabbel Alemin. Benim ömrümü tamamıyla dedi. Ayşe annem anlatıyor, diyor ki o diyor kabuk bağlayan yara Açıldı diyor, oradan kan fışkırdı diyor ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sarıldı ona diyor. O da ona sarıldı ama hüngür hüngür ağlıyor ikisi. Efendimiz diyemiyor ki ya Rabbi onu bana bağışla ya. Diyemiyor, takdir ilahi büyük yerden geldi. O şehadeti istedi. Çünkü ben dedi o zengin dönemi görmek istemiyorum ya Rabbi. Dünya malı için bir kardeşimle kötü olmak istemiyorum ya Rabbi demişti yani. Allah da duasını kabul etmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üstü başı hep kan içindeydi. Öyle sarmaş dolaş en sevdiği dostundan sevgili ayrılmıştı yani. Ey aziz yoldaşlar! İşte Sa'd bin Muaz radıyallahu anh'ın size anlattığı şey, itibar Allah ve Resulü'nün itibarıdır. İtibar imanadır. İnsanların verdiği itibar geçicidir. Sonra yanılgıya düşersiniz. Allah sizi birbirinize kardeş eylesin. Düşmana karşı, düşman kuvvetlere karşı yek vücud eylesin. Önemli olan Allah'ın indinde olan haldir. Kul bugün önem verdiğine yarın vermez. İnsanlar acizdir, Allah azizdir Celle Şanuhu. Bu hayat muhakkak bir yerde biter. Sizler de eshab gibi olun inşallah. Eshab size özeniyor. Bir gün canlardan biri, neyse kayıtlara geçiyor ama olsun, hal olsun, çok da yayılmasın. O kişi de burada şu anda. Bana anlatırken el ayağı titriyordu. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz diyor, eshabıyla zikire gelmişti diyor. Tek tek tanış ettiler sizinle diyor. Ve eshab-ı kiram biz zikrederken bize bakırdı. Keşke diyor bunların yerinde biz olsaydık yani. İşte sizler böyle önemli seçilmiş insanlarsınız. Ama bu size şey geliyor, tesadüf geliyor. Şuradan oldu, buradan tanıştık geldik. Yok. Hayat tesadüf kabul etmez. Bu kafir sözüdür. Biz tesadüflere inanmayız. Tevafuğa inanırız. Allah bir şeyi sebep etti, sizi buraya getirdi. Allah'a ve Resulüne dost olmaya geldiniz. Ama bencil tutkularınız çıkacak meydana. Burası bir hastahane ise, ki hastahane, manevi bir hastahane, sizin kötü huylarınız da çıkacak ortaya. Hem de çok hızlı çıkacak. İşte siz o zaman nefsinize basacaksınız. Allah için kardeşiniz incitmeyecek, gelip soracaksınız. Anlasanız da anlamasanız da onu uygulayacaksınız. Yoksa bencillik sarhoşluğuna düşersiniz. Allah hepimizi aşk ile birbirimize, birbirinize muhabbetle, Resul'ün aşkıyla bağlasın. Sizi bize aşkıyla bağlasın. Bizi de aşkıyla sevgilimize bağlasın. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bizi kör düğüm eylesin inşallah. Nasip-i müyesser olursa inşallahü rahman. Bütün canlarımızla beraber. Nasip olsun Mehdi Aleyhisselam'a yetişmek.
İnşallah eğer yetişirsek, eğer yetişirsek benim Allah'tan niyazım odur ki beni öz evladımda beraber olmak suretiyle sizleri hep beraber ilklerden şehit eylesin. Amin. Bize yok devlet kuruldu, şu oldu, devlet zaten kurulacak. Bu biz olsak da kurulacak, olmasak da en azından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna, Mehdi Aleyhisselam'ın onun habercisi, rehberi, övdüğü okulun ardınca yürüyüp, okulun ardınca davasında, İslam davasında şehadet şerbetini doya doya kana kana içmeyi nasip eylesin. Amin. Bizim yokluğumuza dayanamayacaksa eğer geride kalanlar, hanım kardeşlerimiz, onlara da yataklarında değil. Allah benim evlad-ı iyallerime yatak ölümünü haram eylesin inşallah. Amin. Ya secdede ya onu anarken ya şehit olarak alsın, başka türlü almasın inşallah. Amin. Allah'tan niyazım budur. Onlar da dayanamayacaklarsa ardımıza ilk zikirde Allah Azze ve Celle şanının adı anıldığında aşk ile anarak onları da bize kavuştursun, ahirette de beraber eylesin inşallah. Tek muradım budur. Başka da muradım yoktur. El Fatiha.